Kalıtım konusuyla devam ediyoruz gençler. Bu föyümüzde Mendel'in çaprazlama ilkelerine bakacağız. Bir öncekinde gamet bulmayı çalışmıştık. Şimdi de monohibrit, dihibrit çaprazlamaları öğrenip kalıtım esaslarını açıklamış olacağız. Öncelikle Mendel çalışmaları esnasında neden bezelye seçti? Bezelye seçmesinin sebeplerine bakalım beraber. 1. Bezelyelerin yetişmesi kolay. 2. Bezelyelerin çok fazla çeşidi var. Kısa zamanda çok fazla döl verebiliyorlar ve çeşitli bezelyelerin çaprazlanmasıyla oluşan tohumlar kolay gelişip üreyebiliyorlar ve çiçeklerin yapısı başka çiçeklerle kolayca tozlaşmayı önlüyor. Bundan dolayı da Mendel istediği bezelye ile istediği bezelyeyi çaprazlayabilir. Bu durumda çiçeklerin kapalı olması Mendel'in işini kolaylaştırdı. Şimdi Mendel çalışmalarını yaparken gençler iki saf döl seçiyor. Saf döl veya arı döl homozigot döl demek. Heterozigot döle ise melez döl veya hibrit döl diyeceğiz. Şimdi saf olmak ne demek? Mesela renk bakımından sarıysa büyük S büyük S saf bir bezelyedir. Küçük s küçük s yeşil saf bir bezelyedir, değil mi? İşte bu iki saf dölü birbiriyle çaprazlamak, yani tek karakter yönüyle yapılan çaprazlamaya monohibrit çaprazlama deniyor. Yani şöyle demek istiyorum. Tohum rengi bakımından sarı mı olacak, yeşil mi olacak? Tek özelliği araştırıyorsam yaptığım çaprazlama monohibrit. Eğer birden fazla özelliği araştırıyorsam o zaman çaprazlamaların ismi değişiyor. Mesela iki karakter yönüyle yapılan çaprazlamaya dihibrit deniyor. Biliyorsunuz mono kelime itibariyle bir demek, di de kelime itibariyle iki demek. Şimdi örnekleyelim. Mesela Mendelciğimiz öncelikle bir sarı bezelye alıyor. Saf bir sarı bezelye. Homozigot büyük S büyük S. Sonra saf bir küçük bezelye alıyor. Küçük s küçük s. Hocam Mendel'in mikroskobu yok. Bunların saf olduğunu nereden anladı? Bunu az sonra ilerleyen kısımda kontrol çaprazlamasında göreceğiz. Büyük S büyük S ve küçük s küçük s'den Mendel'in oluşturacağı yavru döller nasıl olur? Arkadaşlar büyük S büyük S'nin çocuğuna vereceği bir tane gamet var. O da büyük S. Küçük s küçük s'nin çocuğuna vereceği tek bir gamet çeşidi var. O da küçük s. Öyleyse bunun çocukları yani tüm F1 dölü nasıl olur? Şöyle gösterelim. Büyük S küçük s olur. Büyük S küçük s'den iki tane alıp kendi aralarında çaprazlıyoruz. Büyük S küçük S çarpı büyük S küçük s. Nasıl yapacağız? Bakın büyük büyük birleştiriyorum. Büyük geliyorken küçük gelebilir. Büyük küçük. Küçük geliyorken büyük gelebilir ama büyüğü biz her zaman önce yazıyoruz. Büyük küçük, küçük küçük olabilir. Burada küçük olan çekinik, büyük olan baskın özellik biliyorsunuz.
Şimdi iki tane F1 dölünü kendi arasında çaprazladığımda, yani büyük S küçük s ile büyük S küçük s'yi kendi arasında çaprazladığımda kaç farklı fenotip, kaç farklı dış görünüş oluşabilir? Bakalım. Birinci birey sarı, ikincisi sarı, üçüncüsü sarı, dördüncüsü yeşil. Sarılar ve yeşiller oluştuğuna göre fenotip çeşidi kaç oldu? 2. Peki kaç sarı var? 3. Kaç yeşil var? 1. O zaman fenotip ayrışım oranı 3'e 1 oldu arkadaşlar. Genotip çeşidine baktığımızda büyük S büyük S'ler var. Büyük S büyük S'ler. Büyük S küçük S'ler var. Bir de küçük S küçük S'ler var. Öyleyse kaç farklı genotip var? 3. Genotip oranına baktığımızda bir tane büyük S büyük S, iki tane büyük S küçük S ve bir tane de küçük S küçük S. Yani genotip ayrışım oranında 1 2 1 çıktı. Monohibrit çaprazlamada eğer ekstrem bir durum yoksa çaprazlama oranları her zaman 3'e 1 ve 1 2 1 olarak çıkar. Aklımızda bulunsun. Ezberleyebiliriz veya birkaç soru çözdükten sonra zaten artık böyle iyice kafamıza kazınıyor bu bilgi, ezbere yapabiliyoruz. Şimdi karakterlerin yavru döllere geçmesini sağlayan kalıtsal faktörlere gen diyoruz. Tamam, gen bilgisi cebimizde. 2010 yılında yapılan İnsan Genom Projesi'nde insan vücudunda 34.000 tane gen olduğu bulunmuş toplamda. Bu 34.000 gen bizim karakter yapımızı oluşturuyor arkadaşlar. Peki dominantlık yasasına bakalım. Dominantlık neydi? Baskın olan özellik her durumda etkisini gösterir. Baskın özellik ata canlının özelliğini taşır. F1 dölünde eğer iki homozigot birey çaprazlanıyorsa fenotip ve genotip arkadaşlar birbiriyle baskın karakterde aynı olur. Yani çünkü F1 dölü büyük S büyük S az önce yaptığımız örnekteki gibi büyük S büyük S ile küçük s küçük s çaprazlanırsa biliyorsunuz her durumda büyük S küçük s çıkar. Yani fenotip ve genotip oranı, çeşidi, sayısı neyse eşit çıkar. Peki ayrılma yasasına bakalım. Bir karakter bakımından iki saf ırkı çaprazlarsak F1 dölü oluşur. Az önce öğrendik. F1 dölündeki melezler kendi aralarında çaprazlanırsa F2 dölündeki bireylerin %50'si yine saf çıkar diyor. Şimdi bakalım bir F1 dölü yapalım. Büyük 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 küçük. Buradan F1 atalar büyük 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 küçükse F1 dölü arkadaşlar büyük küçük olur. Ve iki tane büyük küçüğü kendi arasında çaprazlarsam bakalım büyük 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 küçük büyük küçük küçük küçük. Kaç karakter çıktı? Kaç birey? 4. Kaçı homozigot? 1 ve 2 tanesi. Yani 4'ün 2 tanesi, yani %50'si saf ırk olarak çıkar. %50'si de melez olarak çıkar. Özellikler arkadaşlar kalıtılırken Kalıtım faktörleri birbirinden bağımsız olarak gametlere dağılır. Yani şöyle bir bağlantı yok. İşte büyük S varsa yanına küçük S gelemez. Küçük S varsa yanına mutlaka küçük S gelir gibi böyle bilgiler yok. Mutlaka bağımsız bir şekilde dağılır. Bu da aklımızda kalsın. Şimdi birkaç örnek çözerek bu bilgileri pekiştirelim. Yukarıdaki genotiplerden hangileri monohibrit olarak isimlendirilir? Şimdi bir bakalım, mono neydi? Tek demekti veya bir. Hibrit ne demekti gençler? Melez demekti. Şimdi ben bir tane melez arıyorum. Bakayım. Bir numaralı seçenekte hiç melez karakter yok. Hepsi homozigot. Bu arada melezin diğer adı parantez içinde heterozigot olduğunu belirtelim. Heterozigot söylemiştik ama tekrar edelim. İkinci bireye bakıyorum. R'ler heterozigot yani melez. P'ler melez. A dihibrit oldu. Bunu eledim. İki tane hibrit var. 3 numarada sadece T'ler. Öyleyse 3 numara monohibrit. 4 numaralı seçenekte ise sadece G'ler hibrit. Öyleyse cevabımız 3 ve 4 oldu. Peki hangileri dihibrittir sorusunda neyi arayacağım? 2 tane hibrit özellik arayacağım. Bakalım. 1 hibrit, 2 hibrit, 3 hibrit, 4 hibrit bu olmadı. Arkadaşlar C şıkkında hiç hibrit yok. Hepsi homozigot. B seçeneğinde sadece D'ler var. Monohibrit çaprazlama oldu. Eledim. 1, 2, 3. D seçeneğinde de 3 tane var. Onu da eledim. Öyleyse cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu. Çünkü 2 tane monohibrit birey var burada. Peki devam edelim. Homozigot düzgün tohumlu bir bezelye ile düzgün tohumluyu büyük D olarak gösterelim. Homozigotsa büyük D büyük D'dir. Buruşuk tohumlu bir bezelye de homozigot zaten çekinik özellik gösterdiği için, yani düzgün tohum geni buruşuk tohum genine baskın olduğuna göre buruşuğa ben küçük d küçük d yazdım. Düzgüne de büyük D büyük D yazdım. Neden? Tekrar edeyim. Homozigot olduğu için zaten büyük D büyük D yazmalıyım. Düzgün olmayı büyük D harfiyle sembolize etmiş. Buruşuk olması için de zaten homozigot olması lazım. Çünkü çekinik bir özellik. Peki bunun çocuklarının tamamı büyük D küçük D olur mu arkadaşlar? Tamamı. Neden? Çünkü bir atadan alacağı büyük D, diğer atadan alacağı da küçük D. Öyleyse bütün F1 dölü büyük D küçük D olur. Peki şimdi soru ne diyor? Oluşan F1 dölünü kendileştirirsek. Kendileştirmek arkadaşlar kendisiyle çaprazlamak demek. Yani F1 ile F1'i çaprazlayacağım. Peki F1'in büyük D küçük D ise çarpı büyük D küçük D. Buranın çaprazlamasından ne çıkar bakalım. Büyük büyük, büyük küçük, büyük küçük, küçük küçük. Bir daha bakalım. Arkadaşlar büyük gelirse diğerinden de büyük gelebilir. Büyük gelir diğerinden küçük gelebilir. Küçük gelip diğerinden büyük gelebilir. Her ikisinden de küçük gelebilir. Öyleyse burada bana neyi soruyor? Meydana gelecek buruşuk tohumlu bezelyenin oranı. Buruşuk tohumlu olabilmesi için küçük d küçük d olması lazım. Burada 4 karakter var. Öyleyse buruşuğun meydana gelme ihtimali 1 bölü 4'tür. Veya şöyle de diyebilirim. %25'tir de diyebilirim.
Bir başka örnek bakalım. Fenotip ve genotip sonuçlarını yazacağız verilen çaprazlamalarda. Şimdi öncelikle bezelyelerde sarı rengin yeşil renge baskın olduğunu bir hatırlayalım. Homozigot sarıysa büyük S büyük S yaptım. Yeşil bezelye zaten mecburen küçük s küçük s'dir. Öyleyse büyük S büyük S ile küçük s küçük s'yi çaprazlarsam ne çıkar? Büyük küçükler çıkar. Başka bir şey çıkma ihtimali var mı? Yok. Hepsi tamamen sarıysa bir fenotip. Hepsinin genotipi aynıysa sadece bir tane genotip çıkar diyebilirim. Peki bir başka örnek. Heterozigot sarı. Heterozigot sarıyı nasıl yazabilirim? Büyük S küçük S. Yeşil bezelyeyi nasıl yazabilirim? Küçük S küçük S. Peki bu ikisini çaprazlayacağım. Birinden büyük gelse diğerinden küçük geliyor. Birinden büyük gelse diğerinden küçük geliyor. Veya küçük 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 olabilir. Artık çaprazlamayı öğrendik. Peki burada hem sarılar hem de yeşiller mi çıktı? Evet. Kaç çeşit fenotipimiz var? 2. Peki büyük küçük ve küçük küçükler mi çıktı? Evet. Kaç farklı genotipimiz var? 2. Bakın fenotipler, genotipler eşit çıktı. Peki devam edelim. Heterozigot sarı bezelye ile heterozigot sarı bezelyeyi çaprazlamışım. Yani büyük S küçük S ile büyük S küçük S'yi çaprazlamışım. Peki ne oluşur? Büyük büyük, büyük küçük, büyük küçük, küçük küçük. Değil mi arkadaşlar? Kaç fenotip var bakalım. Bunların üçü sarı, biliyorsunuz dış görünüşü sarı. Küçük S küçük S de yeşil özellik gösterir. Öyleyse bir sarılar bir de yeşiller oluşabildiğine göre iki farklı fenotip oluşur diyebilirim. Peki genotip çeşidine bakalım. Bir büyük S büyük S, iki tane büyük küçük, bir tane de küçük küçük. Toplamda kaç farklı genotip var? 3. Evet, devam ediyorum. Peki iki tane yeşili çaprazlayacağım. Küçük s küçük s çarpı küçük s küçük s. Bunun yavrusuna verebileceği tek gamet küçük s, diğerinden gelebilecek tek gamet küçük s. Öyleyse bu bireylerin hepsi yeşil olduğuna göre bir fenotip, bir tane de genotip oluşturabilir diyoruz. Güzel örneklerle konuyu pekiştirmeye devam ediyoruz. Mesela diyor ki insanda koyu göz rengi açık göz rengine baskındır. Koyu göz rengine sahip bir anne ile koyu göz rengine sahip bir babanın ilk çocukları açık göz rengine sahip. Şimdi gençler koyu olmaya büyük A diyelim. Mesela baskın ya. Pardon, şöyle düzgün yazayım. Büyük A koyu olmak olsun. Tamam mı? Küçük A da açık renk olmak olsun. Çünkü büyük A küçük A'ya baskın. İkisini de A harfiyle göstermek zorundayım. Bunu konuşmuştuk ilk föyümüzde. Şimdi annenin göz rengi koyu. Babanın göz rengi de koyu. Ama bunların açık göz rengine sahip bir çocukları olmuş. Peki annede iki gen, babada iki gen olduğuna göre açık göz rengine sahip çocuğu nasıl olabilir? Demek ki anne büyük A küçük A ve demek ki baba da büyük A küçük A olmak zorunda. Değil mi? Anne ve babayı bulduk. Şimdi ne soruyor? İkinci çocuklarının koyu göz rengine sahip olma olasılığı. Şimdi bu birinci çocuktu. Şimdi alalım anne babayı bir daha. Anne çarpı baba. Bunlardan ne çıkar gençler bakalım. Büyük A ve büyük A olabilir. Büyük A geliyorken yanına küçük A gelebilir. Küçük A geliyorken büyük A gelebilir ama biz onu büyük küçük şeklinde yazacaktık. Küçük A geliyorken küçük A gelebilir. Peki bunların kaç tanesi koyu bakalım. 3 tanesi koyu göz rengine sahip. 3/4 koyu olur. 1/4 de açık göz rengine sahip olur. O zaman cevabımız ne oldu? Bize koyu olma özelliğini soruyorsa 3/4 ihtimali. Veya ben 3/4'ü gençler %75 olarak da yazabilir miyim? Yazabilirim. Evet. Şimdi dihibrit çaprazlamayı konuşalım. Monohibriti konuştuk ve örneklerini çözdük. Dihibritte de arkadaşlar iki karakter bakacağız. Mesela monohibritte tohum rengimiz sarı mı, sonra yeşil mi veya düzgün mü buruşuk mu diye bakmıştık. Şimdi sarı düzgün olma, yeşil buruşuk olma özelliklerine aynı anda bakacağız. İşte bu çaprazlamaya dihibrit çaprazlama denir. İki tane homozigot bireyi alıyoruz. Sarı ve düzgün, yani büyük S, büyük S, büyük D, büyük D. Yeşil ve buruşuk, yani küçük s, küçük s, küçük d, küçük d'yi aldık. Bunun yavrusuna verebileceği tek bir gamet var. Büyük S, büyük D. Diğerinin de yavruya verebileceği tek bir gamet var. Küçük s, küçük d. Bunları birleştirirsek arkadaşlar heterozigot bir birey çıkıyor. Bakın F1 dölü ne oldu? Büyük küçük, büyük küçük. Yani büyük S küçük S, büyük D küçük D oldu. Şimdi bu F1 dölündeki bireylerin oluşturduğu gametlere bakalım. Bakın şunu aldım. Büyük S küçük S, büyük D küçük D'nin oluşturabileceği gametlere bakalım. Kendi içinde. Mesela büyük büyük oluşturabilir değil mi? Büyük küçük oluşturabilir. Veya küçük s geliyorken büyük D olabilir veya küçük s geliyorken küçük d olabilir. İşte bu 4 bireyi satıra yazdım. Bakın şurada göreceksiniz. Ve diğer birey de bunun aynısı değil mi? 2 tane F1'i çaprazlamıyor muyum F2'yi bulmak için? Diğer birey de aynı özelliklere sahip. Diğerinde sütuna yazdım. Biri satır, biri sütun. Yani biri sperm, biri yumurta. Sonra bunları birleştiriyorum gençler. Nasıl yapıyorum? Mesela büyük S küçük D ile büyük S küçük D'yi birleştirdim. Ne oldu? Büyük büyük küçük küçük. Veya küçük S küçük D ile küçük S küçük D'yi birleştirdim. Ne oldu? Hepsi tamamen küçük küçük, değil mi? İşte bu yaptığım kareye, yani bu kare yoluyla bulma işine Punnett karesi deniyor. Not alalım. Punnett karesi. Peki biz bu kareyi bilmek zorunda mıyız? Veya her defasında soruları Punnett karesiyle mi çözeceğiz? Tabii ki hayır. Punnett karesini bilmek zorunda değiliz. Soruları böyle çözmeyeceğiz. Daha kısa yollarımız var. Hemen devam edelim. Şuradaki arkadaşlar oranları öğrenelim. Ondan sonra devam edelim. Çünkü bu oranlarla ilgili sınav sorusu gelmişti geçmiş yıllarda. Öncelikle buradaki kutucuk sayısı kaç? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 8, 12, 16. Yani burada 16 tane karakter mi oluşuyor? Evet. Bu 16 karakterin arkadaşlar Fenotip çeşidi 4 tane oluşur. Yani ne demek istiyorum? Sarı ve düzgün olanlar, sarı ve buruşuk olanlar. Yeşil ve düzgün olanlar, yeşil ve buruşuk olanlar, değil mi? 4 farklı fenotip oluşabilir. Peki fenotip oranı ne? Bu bilgiyi ezbere bilmenizde fayda var. Fenotip oranı 9, 3, 3, 1. Yani ne demek istiyorum? Sarı düzgün 9 tane, sarı buruşuk 3 tane, sarı arkadaşlar sarı düzgün 9, doğru söyledim. Sarı buruşuk 3, yeşil düzgün 3, yeşil buruşuk 1 tane. İşte bu fenotip oranı. Peki genotip çeşidi kaç? Genotip çeşidi de 9. Bakın burada oluşabilecek genotip çeşitlerini yazmış. Burayı ezbere bilmeniz gerekmiyor. Burada neyi bilmek lazım ezbere? Sadece fenotip oranını. Peki hocam kısa yolu nasıl? Biz nasıl çözeceğiz? İşte burada formüllerimiz var. Mesela iki farklı birey çaprazlandığında oluşabilecek genotip çeşidi sayısını 3 üzeri n'den, fenotip çeşidi sayısını da 2 üzeri n'den bulacağız. N burada heterozigot karakter, yani hibrit sayısı. Tıpkı diğer sorularımızda olduğu gibi. Şimdi bir örnek yapalım. Mesela bir genotipli birey vermiş. Şöyle genotip. Büyük K, küçük K, büyük D, küçük D, büyük R, küçük R. Arkadaşlar bu dihibrit değil, değil mi? Bu trihibrit, artık 3 karakteri var. Bunu kendileştirecekmişiz. Kendileştirmek ne demekti? Kendisiyle aynı özelliklere sahip bir bireyle çaprazlamak. Şimdi ben bunu kendileştirdiğimde dış görünüşü küçük k, küçük d, küçük r olan bir bireyin oluşma olasılığına bakacağım. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. K'ları kendi arasında çaprazlıyoruz. Aldım. Büyük, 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 küçük, büyük, küçük, küçük, küçük. O zaman küçük k, küçük k gelme ihtimali ne oldu? Yani fenotipinin, yani dış görünüşünün küçük k gelme ihtimali 1/4. D'leri kendi arasında çaprazlıyoruz. Büyük, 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 küçük, büyük, küçük, küçük, küçük. Küçük, küçük gelme ihtimali yine 1/4. R'leri kendi arasında çaprazlıyoruz. Büyük, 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 küçük, büyük, küçük ve küçük, küçük. Yine küçük, küçük gelme ihtimali 1/4. Öyleyse benden istediği karakterin oluşma ihtimali 1/4, 1/4, 1/4. Toplamda 1 bölü, pardon çarpıyoruz, toplam değil. 1/64 küçük k, küçük d, küçük r oluşma olasılığı. Yani oradaki tabloyu ezbere bilmemiz gerekmedi gördüğünüz gibi. Devam edelim. Yine iki farklı birey vermiş. Bunların çaprazlanmasıyla şöyle bir bireyin oluşma ihtimalini soruyor. Peki nasıl yapıyorduk? Bir daha bakalım. K'ları kendi arasında çaprazlayacağım. Yani büyük K küçük K çarpı küçük K küçük K. Çaprazlıyorum. Büyük küçük büyük küçük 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 küçük. Ne çıksın istiyordu? Küçük küçük. Öyleyse ihtimal ne oldu? 1/2 değil mi? 2/4 dolayısıyla 1/2.
Peki H'ları kendi arasında çaprazlıyoruz. Büyük küçük çarpı büyük küçük. Buradan küçük küçük gelme ihtimali 1 bölü 4'tür. Şimdi ben bunu görüyorum ezbere. Siz de soru çözdükçe daha ezbere, daha kolay yoldan bunu yapabileceksiniz. Her defasında hepsini yazmanız gerekmeyecek. Küçük h küçük h ne gelsin istiyor? Küçük küçük. Dolayısıyla ihtimal 1 bölü 4 oldu. F'leri de kendi arasında çaprazlıyoruz gençler. Büyük küçük çarpı büyük küçük çaprazlayalım. Büyük büyük, büyük küçük, büyük küçük, küçük küçük. Ama ne gelsin istiyor? Büyük küçük gelsin istiyor. Yani şunu istiyor. 2 bölü 4 yani neticede 1 bölü 2. Öyleyse sonucumuzu yazalım. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 2. Sonuç 1 bölü 16 ihtimalle istediği genotipli canlı oluşabilir. Evet. Yine bir örnekle pekiştireceğiz. İki farklı birey vermiş yine. Genotiplerine sahip bireylerin çaprazlanmasıyla oluşacak genotip ve fenotip çeşidi sayısını hesaplayınız diyor. Şimdi aynı yöntemden devam ediyoruz arkadaşlar. R'leri kendi arasında çaprazlıyoruz. Bakın büyük küçük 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 çaprazlayalım. Büyük küçük büyük küçük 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 küçük. Şimdi çaprazlamayı bitireyim. Sonra nasıl yapıldığını göstereceğim. Büyük küçük çarpı büyük küçük. T'leri çaprazlıyorum gençler. Büyük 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 küçük büyük küçük küçük küçük. Sonra N'leri çaprazlıyoruz. Evet. T'lerle aynı özellik çıkıyor ama yine de görmeniz için ben bir yazayım. B'lere bakalım. İşte burada bir farklılık var. Evet. Evet, çaprazladık. Şimdi önce fenotip bulalım. Yani dış görünüş. Bakın fenotip yazıyorum. Şimdi R'ler bakımından kaç farklı fenotip gelir? Büyük R özelliği taşıyabilen bireyler veya küçük R taşıyabilen bireyler 2. T'ler bakımından büyük T olabilir, küçük T olabilir. 2 fenotip çarpı. N'ler bakımından büyük N özelliği gösterebilirim veya küçük N özelliği gösterebilirim. Çarpı 2. B'ler bakımından 2 büyük B, 2 tane de küçük B var. Yani büyük özellik veya küçük özellik gösterebilirim. Çarpı 2. Öyleyse kaç çeşit fenotip çıkar? 16. Şimdi genotipi yazacağız. R'ler bakımından büyük R, küçük R ve küçük R, küçük R olmak üzere iki farklı genotip. T'ler bakımından büyük T, büyük T, büyük T, küçük T, küçük T, küçük T. Dolayısıyla 3 farklı genotip çarpı. N'ler bakımından büyük büyük, büyük küçük ve küçük küçük olmak üzere 3 farklı genotip. B'ler bakımından ise büyük büyük ve büyük küçükler, yani toplamda 2 farklı genotip var. Öyleyse çarpalım. 9, 18, 36. Toplamda 36 farklı genotip çıkar.
Evet, güzel bir soruydu. Tekrar yapmış olduk. Şimdi devam edelim. Kahverengi gözlü homozigot bir anne ile mavi gözlü babadan doğacak çocuğun aynı genotipli bir kadınla evlenmesiyle meydana gelecek mavi gözlü bireylerin oranı nedir? Önce çocuğu bulalım. Kahverengi gözlü ama homozigot bir anne ve mavi gözlü. Mavinin zaten homozigot olduğunu biliyoruz. Çünkü çocuğun göz renginin mavi olabilmesi için küçük k küçük k olması lazım. Büyük K küçük K'lar mavi gözlü olmuyor biliyorsunuz. Bunun çocuğu mutlaka büyük küçük olur değil mi? Öyleyse biz neyi bulduk? Çocuğu bulduk. Şimdi bunun eşini buluyoruz. Büyük K küçük K kiminle evlenmiş gençler? Kendisiyle aynı özelliklere sahip bir kadınla evlenmiş. Çocuğun da mavi gözlü çıkma oranına bakacağım şimdi. Büyük büyük çaprazlıyorum. Büyük küçük, büyük küçük, küçük küçük. Bakın şu üç birey kahverengi gözlü. Kahve. Ancak küçük küçük olan da mavi gözlü. Öyleyse mavi gözlü çıkma oranı ne oldu? 1/4. Evet. Güzel bir soruydu yine. Şimdi bir etkinlik yapalım. Bir tablomuzu dolduralım. Dihibrit çaprazlamanın Punnett karesini vermiş arkadaşlar. Punnett karesinde fareler siyah ve beyaz renge sahip, kısa kuyruklu ve uzun kuyruklu olabilir. Heterozigot iki bireyi çaprazlayacaksın. Punnett karesine yerleştireceksin. Yani diyor ki büyük S küçük S büyük K küçük K çarpı arkadaşlar büyük S küçük S büyük K küçük K. Yani heterozigot iki birey. Şimdi bende kalın. Bu bireylerden bir tanesini satıra, bir tanesini sütuna yazacağım değil mi? Şimdi birinci bireyi aldım. Kendi içinde oluşturduğu gametlere bakıyorum. Büyük S büyük K olabilir. Büyük S küçük K olabilir. Küçük S büyük K olabilir. Küçük S küçük K olabilir. Aynı şekilde diğer bireyi de sütuna yazayım. Sütuna bakın. Büyük büyük olabilir. Büyük küçük olabilir. Küçük büyük olabilir. Küçük küçük olabilir. Pardon. Küçük küçük olabilir. Aynen. Şimdi oluşacak bireyleri yazalım. Hepsi büyük olabilir. Bakalım. S'ler büyük, K'lar heterozigot olabilir. S'ler heterozigot, K'lar büyük olabilir. İkisi de heterozigot olabilir. Bu normal bildiğimiz dihibrit çaprazlamanın Punnett karesi. Devam ediyorum. S'ler büyük, K'lar heterozigot. S'ler büyük, K'lar küçük. S'ler heterozigot, K'lar heterozigot. S'ler heterozigot, K'lar küçük küçük. Bakın ne yapıyorum? Nasıl yapıyordum hatırlayın. Mesela şu kareyi bulmak için ne yapıyordum? Buradan gelen bireyle değil mi? Yani satırdan gelenle sütundan geleni birleştiriyordum. Şuradan geleni birleştiriyordum ve bu kareyi buluyordum. Büyük S küçük S, büyük K küçük K. Üstündekini yazalım. Büyük S küçük S, büyük K büyük K. Büyük S küçük S, büyük K küçük K. Küçük küçük büyük büyük. Küçük küçük büyük küçük. Evet, hepsini tamamlayalım Punnett karemizi.
Umarım dikkat hatası yaparak yanlış yazmamışımdır. Nasıl yapıldığını anladınız ama. Nasıl bireyleri çaprazladım? Atamız kim? Ata bireyler. Büyük küçük, büyük küçük. Evet. Kaç farklı genotip çıkıyordu? Dihibrit çaprazlamada 9. Tek tek saymamız gerekmez. Bunu biliyoruz. Kaç farklı fenotip çıkıyordu? 4. Fenotip oranı kaçtı? 9, 3, 3, 1'di arkadaşlar. Evet, güzel bir Punnett karesi doldurmuş olduk. Şimdi bir etkinlik daha. Heterozigot siyah ve kısa kuyruklu farelerin çaprazlanması sonucu 15 tane beyaz ve kısa kuyruklu fare oluştuğu biliniyormuş. Öyleyse aşağıda fenotipi verilen farelerin sayılarını hesaplayınız diyor. Bakalım. Şimdi heterozigot siyah ve kısa kuyruklu. Nasıl yazacağız biz bunu? Siyah büyük S küçük S heterozigot. Kısa kuyruk da büyük K küçük K değil mi? Çarpı büyük S küçük S büyük K küçük K. Peki arkadaşlar siyah ve kısa kuyruklu yani küçük S büyük K özelliği gösteren kaç faremiz varmış? 15. Peki ben şunu gösteren bireyin kaç olduğunu önce bir bulalım. Bakalım. S'leri kendi arasında bir çaprazlıyorum. Ne çıkar? Büyük büyük, büyük küçük, büyük küçük, küçük küçük. Yani küçük S özelliği gösteren fare sayısı 1 bölü 4. Fare oranı pardon. K'ları kendi arasında çaprazlıyorum. Büyük küçük büyük küçük çaprazlayalım. Büyük büyük, büyük küçük, büyük küçük, küçük küçük. Peki büyük K özelliği gösteren fare sayısı kaç gençler? 3 bölü 4. Öyleyse küçük S büyük K yani 1 bölü 4 çarpı 3 bölü 4'ten 3 bölü 16 çıktı değil mi? Şimdi bak dikkat edin. 3 bölü 16 oranı veren fare sayısı 15 imiş. Değil mi? O zaman her bir birim 5 fareye denk geldi. Yani şunu demek istiyorum. 3 bölü 16 15 ise 1 bölü 16 kaçtır? 5'tir değil mi? Her bir birim 5 fareye denk geldi. Şimdi fare bulacağım. Siyah ve kısa kuyruklu. Yani büyük S ve büyük K. Büyük S olma ihtimali nedir bakalım? 3 bölü 4. Büyük K olma ihtimali kaçtı? 3 bölü 4. Dolayısıyla burası 9 bölü 16 mı çıktı gençler? 1 bölü 16 kaçtı? 5. 9 bölü 16 kaç edecek o zaman? 9 çarpı 5'ten eşittir 45. Peki siyah ve uzun kuyruklu. Yani büyük S olacak, küçük K olacak. Nasıl olabilir? Büyük S gelme ihtimali 3 bölü 4. Küçük K gelme ihtimali bakın burada 1 bölü 4. Çarptım 3 bölü 16. Yani 15 birey. Evet.
Beyaz ve uzun kuyruklu olsun istiyor. Yani küçük S ve küçük K olsun istiyorum. Öyleyse ne olacak? 1 bölü 4 küçük S çarpı 1 bölü 4 küçük K. Sonuç ne oldu? 1 bölü 16. 1 bölü 16'yı kaç bulmuştuk? 5. Evet, bu da güzel etkinlikti. Bunu da çözmüş olduk. Devam edelim. Yukarıda verilen çaprazlama sonucu oluşan dölde fenotipli bireyin oluşma ihtimali nedir? Yine aynı şeyi yapıyoruz gençler. O'ları kendi arasında çaprazlıyoruz. Bakın ne çıkar? Büyük küçük, büyük küçük, küçük küçük, küçük küçük. Öyleyse küçük O gelme ihtimali ne oldu? Bana küçük O'yu sorduğu için 1 bölü 2 oldu. P'leri kendi arasında çaprazlıyorum. Bu P'lerden büyük P gelme ihtimalinin ben artık 3 bölü 4 olduğunu öğrendim, değil mi? Sürekli aynı çaprazlamayı yaptık çünkü. E'leri kendi arasında çaprazlıyorum. Bakın o da O'lar gibi. Buradan küçük E gelme ihtimalinin 1 bölü 2 olduğunu buldum. D'leri kendi arasında çaprazladığımda, bu da monohibrit çaprazlama, büyük D gelme ihtimalinin yine 3 bölü 4 olduğunu biliyorum. Öyleyse nasıl yazacağım? 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 4. Sonuç 9 bölü 64. Evet. Güzel bir föy. Bolca soru vardı, bolca örnek vardı. Şimdi ben testlere geçiyorum. Siz de testteki soruları çözün, takıldıklarınıza bakın. Bir sonraki föyde görüşürüz.